Merhaba sevgili öğrenciler ve bilim meraklısı yetişkinler. Mucit Laboratuvarı kanalımıza hoş geldiniz. Koştuğumuzda hızlı atan kalbimizin nasıl çalıştığını merak ediyor musunuz? Haydi o zaman kalp nasıl çalışır deneyine başlayalım. Deneyimizde kullanacağımız malzemeler: balon, paket lastiği, akvaryum hortumu, gıda boyası, kolonya hunisi, insan vücudu baskısı ve bant. Kitin içerisinde bulunan malzemeleri çıkarıp inceleyelim. Helyum balonu paket lastiği kullanarak akvaryum hortumunun ucuna bağlayalım. Paket lastiğini balondan hava kaçırmayacak şekilde bağladığımızdan emin olalım. Hortumun ucundan üfleyerek balona hava dolmasını sağlayalım. Kırmızı gıda boyasını bir miktar su ile karıştıralım. Huni yardımıyla kırmızı renkli sıvıyı hortumun içine dökelim. Kırmızı renkli sıvının balona yakın bir yerde durmasını sağlayalım. Hortumu insan vücudu baskısının üzerine bant yardımıyla yapıştıralım. Balonu avucumuzun içine alalım. Balona çok fazla kuvvet uygulamadan sıkıp gevşeterek kanı temsil eden kırmızı renkli sıvının damarları temsil eden hortum içerisinde nasıl hareket ettiğini inceleyelim. Balonu hortumdan kırmızı renkli sıvı çıkacak kadar kuvvetli sıkmamaya dikkat edelim. Hortumun içerisindeki sıvının dökülmemesi için balonu çok sıkmayalım. Hortumdan sıvı çıkışını engellemek için parmağımızla hortumun ucunu kapatabiliriz. Deneyde kanın damarları temsil eden hortumun içinde nasıl ilerlediğini inceledik. Şimdi hortumun içindeki suyun hareketlerini inceleme zamanı. İçi su dolu olan kabı yüksek bir yere, içi boş olan kabı ise daha alçak bir yere koyalım. Hortumun bir ucunu su dolu kabın içerisine daldıralım ve ucun devamını biraz yükseğe çıkaralım. Diğer ucu alçakta kalan boş kaba yaklaştıralım. Ağzımızla hortumun ucunu tutup pipetle çekermiş gibi suyu çekelim. Su akacağı sırada hortumu boş kaba bırakalım. Suyun biz çekmeden de akmaya devam ettiğini görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir deneyin daha sonuna geldik. Başka bir deneyde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.